Evet, karşılaşma sonrasında Purselona takım kalecisi Efe ile birlikteyiz. Efe, seni gördüğümüzde çok sevindik. Kaleci Muzaffer takımı geriye götürüyordu ama sen yine gösterdiğin üstün performansla takımını yine ayakta tutmayı başardın. Bugün 2 gol gördün kalende, belki de 3 gol. Tam hatırlamıyorum ama performansın iyiydi. Neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Kaç gol gördüm önemli değil. Maçı aldık. Önemli olan bu. Rakibi tebrik ediyorum. Kendi takımımı tebrik ediyorum. Maç iyiydi genel anlamda. Buradan diğer takımlara sesleniyorum. Röportajda işte biz herkesi yeneriz, herkesle oynarız, korkmayız diyenler gelsin sahada oynasın, bekliyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler değerli görüşler için. Bir şey daha soracağım. Maçta Onur'un ilginç bir diyaloğu yaşandı. Rakip oyuncu hakkını helal et dedi. Onur etmiyorum dedi. Rakip oyuncu da ona etmiyorum dedi. Öyle bir ilginç tatlı bir an yaşandı. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksin?
Maç stresi oha dedi karşı rakipteki arkadaşımız. Bizim takımdaki Onur abimiz de hakkımı helal etmiyorum gibi eylemler söyledi. Olur maç içinde bu. Tatsız gerginlikler olur ama gelip geçer. Saha içinde kalır olanlar.
Onur'a soralım o zaman. Hakkını helal ediyor muymuş şimdi?
Abi öncelikle rakibin ayağına sağlık. Hakkımı ben yine helal etmiyorum. Ben lafımdayım. Buradan da Samet Mete'ye geçmiş olsun diyoruz.
Aynen, koronavirüs oldu arkadaşımız.
Covid-19 oldu arkadaşımız. Takımımızın 10 numarası Dinamo'su bugün 10'suz galip geldik.
Allah'a şifalar versin. Aynen.
Bu galibiyeti de ona armağan ediyoruz.
Ona armağan ediyoruz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.